Merhaba arkadaşlar, bugün Dirt 5 oynuyoruz. Günde bu kadar fazla video atmaya çalışıyorum ben. Bu kadar uğraşıyorum. Yarışacağımız yer Amerika olsun sokaklarda. Multiclass'tan Rally GT. Weather'dan clear yapalım şurayı. Time, midday. Günün geçiş hızı. Setup 3. Yarışta 12 kişi olsun. Medium olsun. Saat event yapalım. Bunu alacağım ben. Arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Her videomda diyorum bunu. İnşallah çok büyük bir kanal oluruz. Arkadaşlar. Hepsinde güzel güzel arabalar. Ben Peugeot ile katılmışım yarış. Kendileri çok hızlı gidiyorlar. Ne olsun. Aracımız takla attı. Arkadaşlar. Onlar şu an önümüzde, ben 12.yim. Araba kirlendi bile, çatısı yamulmuş araba. Çok sert girdim viraja. Arkadaşlar. Dediğim gibi like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bak. Arkadaşlar Dirt 5 çok güzel bir oyun kendisi. Yani grafikler, yedi hasarlar arabaların. Ondan sonra arabaların görünüşleri. Orijinaller hepsi. Önümde BMW gidiyor. Onun önündeki arabanın markasını bilmiyorum. Ben Peugeot'yum ama. Adamı sıkıştırdık. Bu kanala Roblox videoları falan da gelecek arkadaşlar. Şimdilik güzel videoları yayına koyacağız. Arkadaşlar. Peugeot çok iyi. Ama viraja çok kötü giriyorum ben. Şu birincilik benim olmalı arkadaşlar.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok zor biraz. Arkadaşlar araba bayağı kötü durumda. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bir kaza daha geliyor sandım. Kaza geliyorum demez çünkü. Allah. Hayır. Arkadaşlar bu kanal Gran Turismo videoları falan da gelecek daha. Çok sevdiyseniz Black Ops'u falan tekrar çekerim videoları. Veya bu yarış oyununu çok sevdiyseniz ikinci partı da gelir. Bu viraja güzel girdik. Arkadaşlar şu öndekini yakalarız inşallah. Arkadaşlar çok zor oyun. Üçüncü tur yarış bitti değil mi? Yarış bitmiş. 7. oldum arkadaşlar. Bir oyun daha oynarız. Biz de biraz araba alalım. Paramıza bakalım. Şimdi paramızı kontrol edelim. 148 benim var. Arkadaşlar. Şimdi bu yarış güzel. Ben BMW'yi almak istedim. Ben BMW süreceğim. Şimdi illa biraz daha güzel performansımız olacak arkadaşlar. İkinci yarışacağız. Bu pistte en son 17. 7. olduyduk.
İşte BMW'nin farkı bu da. BMW çok güzel bir araba. Ben bu yarışı illa toplayacağım. Araba çok kayıyor. Arkadaşlar BMW çok güzel bir araba bence. Benim en sevdiğim arabalardan biri BMW. Arkadaşlar videoları pat pat çekiyoruz gördüğünüz gibi. Daha küçük olduğum için arkadaşlar oyun oynamak hoşuma gidiyor. Video çekmek hoşuma gidiyor. Zamanım bolca var. Arkadaşlar gördüğünüz gibi videolar. Arkadaşlar oyun böyle. Pepsi reklamı var. <laughs> Yani reklam yapmıyorum ben. Arkadaşlar. Böyle oyuna devam ediyoruz rahat rahat. Beşinciliğim. Ne yapıyorsun sen? Oh! Kaza yap. Bol bol kaza yap. Üçüncü turdayız arkadaşlar. Arkadaşlar video böyle devam edecek kesin. Yedincide daha iyi olmam lazım arkadaşlar.
Arkadaşlar biraz konuşmadım, evet konsantrasyon oldum full. Arkadaşlar her gün bu kadar fazla video atacağım ben size. Lütfen like atın ama. Ben bu kadar çok uğraşıyorum çünkü her gün. Dördüncü. Araba fark ediyormuş. Arkadaşlar bir yarış daha olur mu ki? Video sonuçta kısa olması lazım. Ki çünkü sadece 15 dakikalık hakkım var. Bunu yapalım. Kısa bir yarış pisti seçtim. Bu yarış bir de buzda gidiyor. Yani havalı bir yarış. Arkadaşlar böyle devam edelim. İşte, buz dedim mi BMW'ye soracağım onu. Kaza yapın be. Araba çok kayıyor arkadaş. Dördüncülüğü kaptırmam asla. Arkadaşlar ben çok iyi araba sürerim. Yaşımı soruyorsanız, yaşımı merak ediyorsanız ben daha 10 yaşındayım arkadaşlar. Hem de bu yarışı gene dördüncü olarak bitirdik.
O zaman kapanışı yapalım arkadaşlar. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bye bye.